Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bu duyurumuz neyle alakalı olacak diyorsanız, bu duyurumuz arkadaşlar benim çekilişimle alakalı olacak arkadaşlar. Ben hemen bir tane Google açayım arkadaşlar. Bu benim şeyimle ilgili olacak, Twitch yayınımla ilgili olacak arkadaşlar. Ben bunu Yandex'e açmak istiyorum. Neyse. Benim Twitch yayınımla ilgili olacak arkadaşlar. O yüzden hemen hızlı bir şekilde ben de kendime çekmek istedim. Ben de kimi açtım. Şu an Skype'den gördüğünüz gibi. Ve şu an benim internetim açıldı. Yandex de zor açılmış ama neyse. Hemen şunu şurada. Şuradan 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 şuradan. Minecraft'ın falan açık. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar yayın yapacağım program açık. OBS açık. Şimdi ben bu duyuru videosunu hemen atacağım arkadaşlar. Bu duyuru videosunu neden mi çekiyorum derseniz arkadaşlar, yani siz biliyorsunuz neden çektiğimi veya çekmediğimi. Duyuru videosunu arkadaşlar, evet, Twitch üzerinden benim yazım, benim çekilişim için arkadaşlar. Benim bir çekilişim var arkadaşlar. 20 abone özel bir çekiliş yapmak istedim. Ve elimde bir sürü şey var. Bunlarla ilgili sıkıntılar çıkarsa bana haber vermeyi unutmayın. Hemen açılsın bu da bizim bütün pencereleri kapatalım. İlla bana gören sen kapatacağım. Bu ne lan? Yandex yanıt vermiyor. Verme. Anneanne. Yok durumu. Evet, böyle daha rahat olur. Aynen ya, ben niye öyle çok? Böyle daha rahat olur arkadaşlar. Hemen Twitch. Burada zaten Twitch'im açıkmış herhalde. Neyse. Hemen bunları kapatayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugünkü yapacağım çekiliş premium olacak. Bir de MCSG'de beraber oynayacağız arkadaşlar. Yayında donmalar olabilir arkadaşlar. Durmalar olabilir. Benim sesim bile kötülüğünden dolayı o şey, benim sesim biraz duyabilirsiniz. Bak ben Skype'de için şu an herkese paylaştım. Birazdan Facebook'ta paylaşacağım. Şimdilik kim bakalım izleyen varmış. Birisi bizi beğenmiş, followers. Bakalım kim izleyici var mıymış? İzleyici şu anlık yok herhalde. Biz varız. O da bilmiyorum işte. Neyse.
Bu arkadaşlar bakın, çekilişe katılmak için abone olup videolarıma like atmanız yeterli arkadaşlar. Hemen böyle aşağıdaki buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Videolarıma like atmanız lazım arkadaşlar. Bakın ilk önce 22 aboneyiz. Bu çekiliş yaptıktan sonra 25 abone oluruz arkadaşlar. Bir de bu Survival Games videolarıma like atacaksınız arkadaşlar. Bakın burada Survival Games videolarım var arkadaşlar. Bu Survival Games videolarıma like atıp şu introma da like atmanızı isterim arkadaşlar. Bu videoma da like atmanızı isterim arkadaşlar. Duyurum bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yayınıma gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Gelmeyi unutmayın ha.